Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eski slime'ı yeni slime haline getirmek yapacağım. Yani getirmek yapacağım. Bu gerçekten herkesin çok fazla işine yarayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü slime'ları yapıyoruz ve büyük yapıyoruz. Bunları sonra maalesef tabii küçükler de bozuluyor. 2-3 gün içerisinde bozuluyor. Bazıları, yani çoğu tutkalını çekiyor. Persilini veya borakslı suyunu bırakıyor. Sonra kas katı bir şey oluyor. Benim slime'ım bozulmadı ama bunu bozulan slime'la da yapabilirsiniz. Bunu nasıl yaptığımı az önce gösterdim. Bunu da gösterdim. Üst üste oturdum. Videolarımı çektim bayağı. Gerekli olan malzemeler nişasta, slime yapımı. Bunu dediğim gibi kanalıma girip bakabilirsiniz nasıl yaptığımı. Ve normal bir slime bozulmuş. Benimki bozulmadı. Ama bozulanlarla da oluyor. İlk olarak yaptığınız slime kadar veya olduğu slime kadar nişastamızdan alıyoruz. Nişastamızdan alıyoruz. Birazcık daha büyük slime'ımız. Bu kadar yeterli ama. Ve de olmamazlık yapmasın. Bu slime'ımızı, gerçek slime'ımızı açıyoruz. İçine nişastamızı koyuyoruz. Ve bu şekilde arkadaşlar bununla oynuyoruz. Böyle ilk başta garip garip hareketler karşılıyor. Bununla böyle bir dakika oynadıktan sonra oluyor. Artık istediğimiz gerçekten bir slime açılabilir. Güzel ve değişik bir slime oluyor. Birazcık ağırlaşıyor. Şimdi birazcık ben bununla bir oynayıp geliyorum. Eğer arkadaşlar ellerinize şu şekilde yapışıyorsa herhangi bir tabağa koyun. İçine borakslı suyumuzdan çok azıcık dökün ve karıştırın. Artık karışmayacak. Evet, oldu. Şimdi yine karıştırmaya devam ediyorum. Bu şekilde. Çünkü arkadaşlar yapışıyor ve karıştırmak gerçekten zor oluyor. İçine hiçbir şey katmadım. Bu şekilde. Gerçekten arkadaşlar bence çok iyi. Hem değişik bir slime'ınızı elde etmiş oluyorsunuz. Nişastayla normal slime karışımı. Hem de eski kullanmadığınız, yani bozulan, kullanamadığınız, daha doğrusu kullanmadığınız demeyeyim. Slime'ları yeni bir slime haline getirdik. Gerçekten muhteşem. Hem de nişasta slime'ını da çöpe atmak istemiyorsanız ben biraz çok fazla yaptım. Bununla da oynayacağım. Bu şekilde gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Muhteşem. İçine hatta ben birazcık daha nişasta koyacağım. Çok fazla daha koymayın ama olmaz.
Evet, oldu. Bununla oynaya oynaya birazcık daha fazla yumuşayacaktır. Eski bozulan slime'larla da aynı kıvam oluyor. Çünkü ben bir kere yaptım. Yeşil bir tane slime yapmıştım ve bozuldu. Dedim ki o gün nişastalı slime yapmıştım. Affedersiniz, bildirim geldi. Ne de olsa bir işime yaramıyor nişastayla bu. Yapayım bari dedim. Yaptım en azından. Denedim arkadaşlar. Sanırım YouTube'da ben ilk yaptım. Baktım YouTube'a kimse böyle bir video koymamış sanırım. Güzel bir video oldu. Her neyse, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eski slime yeni slime haline getirmeyi. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve likelamayı unutmayın. Görüşmek üzere.